Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Gününüz aydın olsun. Bugün paylaşacağım videoda bürbişe dediğimiz Arap kültürüne ait olan bürbüşenin tanesini yapacağım. Unla, suyla, tuzla yaparken videoyu çektim. Bu ikinci posta yapmaya kalkıştım. Çünkü onu o sipariş üzerine yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Bu Arap kültürüne ait olan bürbüşe dediğimiz, genelde Cezayir'den gelen Arap kült Araplar bunu zamanında gelmişler, kayınvalidemgil falan. Bunu, oradan gelenler en çok bunu seviyorlar. Bunu da herkes yapamıyor. Ben de yapıp tanesini böyle kilo hesabı satıyorum. Bunları şimdi bir şey üfeliye üfeliye böyle bir su bir un, bir su bir un. Belli bir seviyeye gelince de halburla eliyorum. Onun yapılışını paylaşıyorum. Videosunu, pişmesini de çektim. Onu da başka bir bir sonraki videomda belki paylaşırım. Videolarımı arkadaşlar izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yapmanız benim için çok önemli. Yorum yazarsanız sevinirim. Şimdi videomu paylaşacağım arkadaşlar. Görüşürüz bakalım.